Sabırsızlanıyorum. Aa, işte biri. Evet, eminim bu odur. Evet, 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 evet. Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba. Şirin Baba, haklıydın. Sen haklıydın Şirin Baba, geliyorlar. Aynı senin dediğin gibi. Birini gördüm bile.
Senin için sevindim hayalci Şirin ama yat artık. Onları 3 gün daha beklemek zorundayız ve yarın yapılacak çok iş var. <laughs> İyi geceler.
İyi geceler Şirin Baba.
Ah, Şirinler, sizden nefret ediyorum. Ah, sizi bir elime geçirirsem gösteririm gününüzü. Ah, nerede, kim nerede?
Merhaba, merhaba, kimse yok mu?
Kim var orada? Ne istiyorsun?
Olamaz. 3 gün daha. Ne kadar, ne kadar uzun bir bekleme süresi bu.
Ah, nihayet demek sonunda gelebildi. Bunu o kadar, o kadar uzun bir zaman bekledim ki.
Kusura bakmayın efendim ama Orta Asya bozkırları buraya çok uzak bir yer ve eklemek zorundayım ki bu çok uzun bir yolculuk oldu.
Dönüş yolculuğu da çok uzun olacaktır şüphesiz. Nihayet gelebildi Azman, nihayet gelebildi. <laughs>
Oh, yo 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 bebek Şirin. İşte şimdi benim kadar şirin bir yer oldu. Oh, yo yo, hayır hayır bebek Şirin, canını yakacaksın.
Sadece 2 gün kaldı ama süslenmesi gereken tam 73 ev daha var.
Yıldızlara bir yakarış. <clears throat> Her 12 yılda bir gelir bunlar. Uçan yıldızlar kayar mı kayar. Onu kutlayacağız. Şimdi beklemeliyiz. Çünkü hepimiz buna katılmalıyız. 2 gün sonra kayan yıldızlar gelecek. Ah, uçan yıldızlar kayar mı kayar. Onu kutlayacağız. Bu köy artık bize dar. Ama ondan önce yapılacak çok iş var.
Ah, kullanma kılavuzu. Ama ay aptal herifler, yazı Tibet dilinde yazılmış. Tercüme etmek zorundayım. Şimdi yapılacak ne çok iş var.
Ah Mucit Şirin, sana minnettarım. Geleneksel meşaleyi yapmayı unutmamışsın. Ah, sana minnettarım. Süsleri yapmayı unutmamışsın.
Süslerden nefret ediyorum.
Punt, punte, yüce kötülükler adına. İşte tercümem tamamlandı. Parlak yıldızlar belirmeye başladı bile. Ne kadar az zaman ama ne kadar çok iş var. O yüce yama, domates ve salça, dokun şu yumurtaya ve yap onu lanetli, ah yüce yama, Tibetli lama, lanetle şu yumurtayı.
Ah, hazırlıkları yapmak için bir gün var. Sadece bir gün.
Sadece bir gün kaldığı doğru hayalci ve Şirin Baba dedi ki o zamandan önce bütün hazırlıkları...
Biliyoruz gözlüklü Şirin.
Ya bildiğinizi ben de biliyorum ama Şirin Baba'nın son derece gönüllü yardımcısı olarak bu benim için...
Hey! Şirinler! Şirinler! Şuna bakın!
Aa, bu ne tür bir yumurta gözlüklü Şirin?
Anlaşılan bu... Yo bu olamaz. Pekala bu... Yo ondan da olamaz. Her neyse. Onu ben buldum.
Ondan nefret ediyorum.
Ay Şirin Baba bu yumurtayı görene kadar bekleyin. Özellikle onu benim bulduğumu söyleyeceğim anı.
Henüz değil, henüz değil ama çok yakında. <laughs>
Hayır gözlüklü Şirin, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Asla. Hem de uzun yıllarımı bir kuş sever ve yumurta uzmanı olarak geçirmeme rağmen yıldızlı bir yumurta hiç görmemiştim doğrusu.
Yıldızlar. Aa evet. Demek bu oradan geldi. Bu yıldızlardan geldi. Bu başka bir gezegenden geldi. Evet, yıldızlardan. Size soruyorum, neden bu diğer gezegenlerden bize bir haberci olmasın Şirinler?
Kendini böyle kaptırma hayalci Şirin.
Ama Şirin Baba, bu yeni bir çağın başlangıcı olabilir. Bu yumurta henüz tanımadığımız daha büyük bir Şirin tarafından özellikle bizim için gönderilmiş olabilir. Aa, bakın!
Ne oluyor? Şuna bakın!
Ne kötü bir koku.
Kokudan nefret ediyorum. Kovalanmaktan nefret ediyorum.
Nihayet sen de kokuyu alıyor musun Azmancığım? Bu bana ben küçük bir çocukken annemin mutfağından dışarı çıkan kokuları hatırlattı. Gel Azman, planım yumurtadan çıktı. Benimle gel Azman, yapılacak işler var. Hadi yürü seni uyuşuk kedi, şu kokuyu takip et.
Ama onu neden ben kurulamak zorunda kalıyorum he? Bana böyle olması için tek bir neden söyleyin hadi.
Çünkü onu sen buldun.
Aa, sence bu işe yarayacak mı Mucit Şirin?
Kokusuna bakacak olursak hayır.
Ay ya, hiç işe yaramadı. Eskisinden daha kötü kokuyor.
Şaşırtıcı.
Küçük yaratığın bu kadar kötü kokması ne fena. Çok şirin bir ev hayvanı olabilirdi.
Gördün mü? Beni izle. Önce ağzını aç ve sonra bu güzel yiyeceklerden birini içine at. İşte bunun gibi, tamam mı?
Hayır mı? Emin misin? İzle. Tekrar yapacağım. Bir şeyler yemek zorundasın ve bunlar çok lezzetli.
Ama onu iyice yıkamamız bile işe yaramadı Şirin Baba.
Üstüne döktüğüm o tertemiz su bile işe yaramadı.
Ve yemek yemiyor Şirin Baba. Güzelim pastalarımdan hiçbirini denemek bile istemedi.
Kendi başına idare edemeyecek kadar küçük Şirin Baba.
O kadar fena kokuyor ki şirin üzümleri bile acılaştı.
Benim son yaptığım turta da kabarmadı.
Gerçekten Şirin Baba, bu maskeler bile hiç kimseyi kurtaramıyor.
Bir şey yapamaz mısın Şirin Baba?
Evet Şirin Baba.
Evet benim küçük şirinlerim. Elimden geleni yaparım.
Koku burada kuvvetleniyor Azman. Yakında, çok yakında o iğrenç Şirin köyüne varacağız. Ve vardığımız zaman onları... Azman? Azman? Azman! Gel buraya! Azman, sana buraya gel dedim. Azman! Oh, emirlerime itaat et.
Umarım bu Şirinler köyünün kokusunu değiştirir. Ay, çok fazla <laughs> çiçek esansı koymuşum buna. Ay.
Bu koku daha da kuvvetleniyor.
Evet bitti. Umarım bu işe yarar. Aa, başardım. İşe yarıyor. Burnuma güzel şirin çileği kokusu geliyor.
Ha, burada daha da çoğaldı. Koklamaya devam et Azman, çok yakındayız artık.
Ah, Gargamel! Aa, Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba!
Çok yararlı bir maske Mucit Şirin.
Sağ ol Şirin Baba. Evde işe yarıyordu değil mi? Ama tek sorun var. Bundan bir tane var ama biz 100 şiriniz.
Evet, başka bir çözüm bulana kadar yenilerini yapmaya başla sen.
Ah, Şirin Baba, Şirin Baba! Gargamel buraya doğru geliyor!
Gargamel mi?
Ama bunu nasıl yapabilir Şirin Baba?
Bu yaratık Gargamel onun kokusunu takip ediyor. Gözlüklü Şirin, aptal Şirin, yaratığı köyden uzak bir yere götürün. Acele edin.
Peki Şirin Baba, gidelim gözlüklü Şirin. Gel buraya ziyaretçi yaratık.
Gel buraya küçük hayvan.
Ha, buraya gel.
Gel oğlum, gel küçük küçük.
Al, bu işe yarayabilir.
Aa, teşekkürler Şirin Baba. Bu eminim çok işimize yarayacak.
Al oğlum, hadi bakalım. Ha, şuna bak. Hı? Evet.
Anlaşıldı. Somurtkan Şirin küçük yaratığı köyden götürmesi gereken Şirin sensin.
Bunu yapmaktan nefret ediyorum.
Biliyorum Somurtkan Şirin ama sen tek ümidimizsin.
Al Somurtkan Şirin, bunu kullan. Çok işe yarıyor. Yani birazcık.
Somurtkan'ı kurtarmak için acele etmeliyim. Gargamel onu yakalamamalı. Kokan, kokmak, koku, kokular, kokulu, kokusuz. Yo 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 yo, başka bir şey, başka bir şey.
Ha, köy bu tarafta Azman.
Köye neredeyse vardık Azman, kokusunu alıyorum. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan.
Boya, boynuz, boz, bozgun, bozkır. Orta Asya bozkırları işte burada. Olamaz, olamaz. Somurtkan Şirin ve küçük yaratığı bir an önce kurtarmalıyız. Ay, kaybedecek zaman yok. Müzisyen Şirin, çağır onları.
Peki Şirin Baba.
Hemen geri dönmeliyiz.
Bu taraftan Azman, koku çoğalıyor. Hayır, bu tarafa, bu tarafa Azman. Çok yakınız Azman, çok yakınız. Köy yakında, gel Azman, gel, yakında oraya varacağız seninle. <laughs>
Koşmaktan nefret ederim.
Burada kalırsa açlık ve yalnızlıktan ölecek şirinlerim. Ve eminim kendi türüyle birlikte çok daha mutlu olacaktır. Aferin Somurtkan Şirin. Hadi yola çıkın. Leylek, uçman gereken çok uzun bir mesafe var.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Vedalardan nefret ediyorum.
Yakında Azman, yakında. Yaramazlık yapmazsan sana da yedireceğim. <laughs> Sen kapandaki fareyi bile bulamazsın aptal seni kokan kedi. Kokuyu kaybedinceye kadar saatlerce yürüdün ama ben kaybetmedim. Her yanıma bulaştı, her şeyim pis kokuyor. Bu olmaz, olmaz, bu yok, bu ne?
Aa! Aa! Oo!
İşte hayalci Şirin.
Ve şimdi dilek tutma sırası sende Somurtkan.
Dilek tutmaktan nefret ederim.
Hadi senin sıran Somurtkan.
Benim dileğim küçük yaratığın evine sağ salim varması.
Eminim varacaktır Somurtkan, eminim varacaktır.